Başlangıç sayfasına gelirsek, başlangıç sayfası karşımıza çıkan ilk ekran. Burada bize bir bakışta çeşitli bilgiler veriyor. Diyor ki bir tane yazımız var, bir tane yorumu var, bir tane sayfamız var, bir tane onaylanmış yorum var, iki kategorimiz var, iki tane de etiketimiz var. Burada bizi bilgilendiriyor. Bunlara tıkladığımız zaman da direkt sayfaları ve yazıları düzenleme say- etiketleri, kategorileri, sayfaları ve yazıları düzenleme kısımlarına gidiyoruz. Yorumlarda da bir tane onaylanmış yorumumuz var. Bekleyen, istenmeyen yorumların bilgisini de buradan görebiliyorsunuz. Temanızı da hızlı bir şekilde değiştirebilirsiniz. Şu anda sıfır bileşen ile ProSlate temasını kullanıyorsunuz diyor. Ayrıca da WordPress WordPress'in sürümünü ya da versiyon numarasını karşımıza çıkardı. iki nokta doksan iki. Eğer buradan farklı bir WordPress türerse başlangıcın üst kısmında WordPress'in örneğin iki nokta dokuz nokta üçü çıktı. Güncellemek ister misiniz diye karşımıza ekran geliyor. Bunun dışında son yorumlarımız var. Onaylamadığımız ya da bize gönderilen en son yorumlar burada karşımıza çıkıyor. Buradan direkt onaylayabiliriz, onayı kaldırabiliriz, cevaplayabiliriz, düzenleyebiliriz, istenmeyene gönderebiliriz ya da çöpe atabiliriz ya da tümünü göster diyerekten yorumlarımızın hepsini görebiliriz. Buradaki paneller kapanabiliyor. Örneğin buradakini kapattığımız zaman kapan, kapanmış durumda. Yorumları da kapatabilirsiniz. Bu şekilde sizinle ilgili olanları, çok kullandığınız kısımları açabilirsiniz. Örneğin gelen bağlantılar size bağlantı veren siteleri gösteriyor burada. Bunu da buradan değiştirebilirsiniz. Burayı kapatıyorum. Eklentileri gösteriyor. En çok bulunan, en çok tutulan eklentiler, en yeni eklentiler gibi eklentiler var. WordPress'inizi geliştirmek için bu eklentileri kurup deneyebilirsiniz. Eklentileri şu an için kapatıyorum. Sağ tarafta da hızlı bir şekilde yazı eklemek için başlık, içerik ve etiketleri kullanabilirsiniz. Taslak olarak kaydedebilirsiniz. İçine resim yükleyebilirsiniz, medya yükleyebilirsiniz ve hızlı bir şekilde yayınlayabilirsiniz. Burayı kullanmak isterseniz. Onun altında son taslaklarımız var. Eğer herhangi bir yazıyı tamamlamadıysak, taslak durumundaysa burada taslakları gösteriyor. Burada da WordPress'in Türkiye'den bilgiler var. Bu bilgileri buradan alabilirsiniz. Burayı kapatıyorum. QuickPress'i de kapattım. Ve diğer WordPress haberleri var. Bunları da buradan kapatabilirsiniz. Bu şekilde başlangıç sayfamız var.